Demek ki Mukadder Develioğlu da yanılabiliyormuş. Sonunda anladın. Keşke bu kadar geç olmasaydı.
Dilsiz şeytansın sen! Sus Beyza, ağzını bile açma.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Cihan Beyza ile olan anlaşmasında Beyza karlı çıkabilmek için elinden geleni yapacak, Yonca ve Beyza konağa dönecek, Hançer Yonca'nın yaptıklarına rağmen konağa yerleşmesine oldukça şaşıracak, Sıla ve Engin aslında Yonca'nın tüm şikayetinden bunun için vazgeçtiğini düşünecek, Sıla Engin ve Hançer'in suçlanmasına ve kendilerini suçlaması için yeni bir yol izleyecek, öte yandan Derya ise Yonca ve Beyza'nın anlaşmasını öğrenmesi ortalığı karıştıracak, Derya bir süre sonra Hançer'in karnındaki bebeğin Cihan'a ait olduğunu öğrenecek ve asıl her şey ortalığı bu saatten sonra karıştıracak, çünkü Derya Hançer'in hak ettiği hayatı yaşayabilmesi için elinden geleni yapacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.